Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir kere meyve toplayacağız. Bir kere de yarış oynayacağız. Hadi o zaman arkadaşlar vakit kaybetmeden videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar artık çok yoruldum çünkü ben üst üste 4 tane video çektim. Bu da 5.si. Bir tanesinin tarihi belli. O da birazdan. Şimdi bu videoyu çektikten sonra göndereceğim ama diğer 4 tane videonun tarihi belli değil arkadaşlar. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Evet, yüklendi arkadaşlar. İlk yarış oynayacağım. Ardından meyve toplayacağım. Ve ardından da videomuzu kapatacağız. Artık çok yoruldum arkadaşlar. 5. videodayız. Yani PKX'nin 5. videosunu çekiyorum. Çok yoruldum artık arkadaşlar ya. Evet. Dıt. Yarıştılar mıymış? Biz de bekleriz. Biz de beklerken o zaman arkadaşlar ilk başta robotla konuşalım. Sonra selfie çekinelim. Çünkü bugün %100 yarış oynayacağız. Başlığımın adı çünkü PKX'de bir kere meyve bir kere de yarış oynayacağız olacak. Çok yavaş ilerliyor. Neden böyle oluyor? Ay, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Arkadaşlar çok komik diyorum. Teşekkür ederim. Çık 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 çık. Burada arkadaşlar konu bittiği zaman yani tam söylemeyin. Bu sürpriz olsun o zaman size. Bir şey diyecektim ama söylemeyeceğim. Sürpriz olacak. Evet. Bakacağız. Eğer hala yarış olmadıysa selfie çekineceğiz arkadaşlar. Saniye gelmiş mi? Saniye gelmemiş. Saniye gelmemişse biz de hemen şuradan bir tane selfie çekinelim. Bayağı uzun bir süredir selfie çekinmiyorduk. Saniye gelmiş. Şöyle. Evet, çektik. Çok da güzel oldu bence arkadaşlar. Paylaşmıyor. Ha, paylaştı. Bir tane like'ımızı atalım. Yani kalbimizi atalım. Aa, süper. Süper süper. Hemen bir tanesi de harcayacağız şimdi. Bu arada arkadaşlar 2 dakikadır videodayım ben.
Bu biraz uzun bir video olabilir arkadaşlar. Kabul ediyorum. Çünkü şimdi yarış oynayacağım. Ardından hemen meyve toplayacağım. Ardından öyle video bitecek. Yani gerçekten bilmiyorum. Bana çok yorucu geliyor. Çünkü ben 4 tane videoyu üst üste çektiğim için ben artık gerçekten çok yoruldum. Devam ediyoruz. Çünkü arkadaşlar bazı günler benim işim var. Ama sizlere video atmam gerekiyor. O yüzden de mecburen çekmek zorunda kaldım. Sonra neden video atmıyorsunuz demeyin diye arkadaşlar. Hem bizim eğlenceli videolarımızı da sizler çok rahatlıkla görebilirsiniz. Arkadaşlar hani benim okulum da olsa ben çekiyorum sizlere. Hem de her gün. Ama arkadaşlar bakın benim şöyle bir şeyim var. Mesela ben şimdi bu şekilde ben 5 tane video çekip mesela bu bir tanesini bugün ayarlayacağım. Oradan 4 video kalıyor. Bu 4 videoyu bir gün hariç yani 4, hatta 3 gün hariç yani bilmiyorum. Yani çarşamba ya bilmiyorum arkadaşlar. Çarşamba da olabilir. Ben attım mı? Yani mesela sadece bir gün video gelmeyecek. Diğer her gün video gelebilir arkadaşlar. Gelmeyebilir. Ya 3 gün video 3 gün gelmeyecek ya da sadece bir kere video gelmeyecek. O kadar arkadaşlar. Bu videoyu siz hangi gün izleyeceğinizi tahminen bilmiyorum. Bu videoyu ama siz sanırım Perşembe izleyeceksiniz. Ve yarışı bitirdik. Bitirdik arkadaşlar. Yarışımız bitti. Şimdi meyve toplayacağız ve ardından da videomuzu artık kapatacağız arkadaşlar. Dur, buradan yarıştan artık çıkıyoruz. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar internet mi yavaş? Bizim internetimiz yavaş olamaz. Çünkü ya bizim internetimiz yavaş olamaz arkadaşlar. PKXD ile ilgili bir sıkıntı olmalı. Baksanıza sürekli donup geliyor. Bu arada arkadaşlar filmin sesi gelebilir çünkü annem ve babam Netflix'ten şu an bir film buldu. Bazen annem ve babam konuşanlardan Exxen'den izliyor. Bazen film izliyor. Ben de sesten anlıyorum arkadaşlar. Seslerini az da olsa artık tanıdım. Aa, birisi yüzüyor. Aa, gerçekten birisi yüzerek pizzacılığa devam etti. Aa, bir tane kalmış. Süper o zaman. Hadi şimdi bir kere de meyve toplayalım sizi kırmadan hemen. Bu sanırım yaş. Evet, Perşembe gelir ya da. Bilmiyorum. Tarihi belli değil. Tarihi sadece belli olan bu 5 videodan sadece bir tanesi.
Allah, ne oldu be? Heh. Neyse. Arkadaşlar internet mi yavaş? Bana mı öyle geliyor? Yo, bizim internetimiz çok güzel. Muhteşem güzel hatta. Şuradan hemen elmalarımızı toplayalım. Ops. Heh? Bir tanesi çıkmadı aradan. Neyse hadi bir tanesi eksik olsun. Şuradan hemen şunları toplayayım. Şurada da var. Aa, bir tane gözümün dibinde çıktı. Şuradan da 15 tane yapalım. Allah, bulamadık. Heh. Şimdi bir 5 tane daha bulacağım. Heh, onlar da şuradan. Sonra ananas bitecek arkadaşlar. Evet. Tamam. Ananas bitti. Şimdi 10 tane bir karpuz bulacağım. Heh, şurada. Buldum bile. Hadi lütfen hepiniz 5 olun. Beni boşa çıkarmayın. Evet. Tamam. Burada da diğer 5'i. 5 sanırım arkadaşlar. Yanlış. Evet. Şimdi bir tane de şuradan. Allah. Hemen şuradan bir tanesini alalım. Aldım, bitti. Şimdi bunu veriyoruz ve ardından artık videomuzu kapatıyoruz ve ben de artık rahat ediyorum. Ya haftaya kadar, haftaya pazartesiye kadar ya da cumartesiye kadar. Hiçbir bilgim yok. Evet arkadaşlar, 7 dakika, neredeyse 8 dakikalık bir video çektim. Şöyle size dönük olayım. Şurada videomu bitirmeyi istiyorum. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz like atın, abone olun. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.